Vuramaz ya, vuramaz.
Soldan geldi.
Salak. Baygına vuracağım diyor.
Helal.
Evet.
Soldan çıktı.
Heh, ne oldu?
Aa Baran.
Ne oldu baroncum? Ha? Ne oldu?
Tam neredeydi, işaretleyebilir misin?
Biri baygın. Baygın biri.
Ha.
Uçuyor.
Nerede?
Önümde adam. Baydım birinde. Şurada.
Vay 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 vay. Ben nasıl fire कैसे आ गए?
Full.
Aha indiler.
Ha, arkadaşı geliyor ona.
Vallahi olması lazım.
Lan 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 lan. Tepe tepe tepe. Eve oynamamız lazım ya.
Baygın da başkası sıkıyor.
Abi karşı çıkıyor.
Biri daha geldi.
Biri gitti. Biri şurada.
Arda yapma.
Oo karşıda var abi.
Emir Emir vur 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 vur.
Karşıda var. Abi ölme abi ölme.
Hehe. Abi tamam bitirdik. Abi bitirdik biz burayı.
Awesome.
Biz de sizi çağıracağız.
Kaç kişi abi burada iki ekip var ha.
Arda birini aldım.
Emir!
Ne yapıyorsun? Ya geri zekalı.
Abi bekle bu baş.
Aa, görmüyorum onu.
Aha. Aha. Beş
Dur dur geldi.
Oynayayım mı ben sana alana mı gittim? Bekle.
Tamam aldım onu.
Çok yedi ya. Vallahi çok yedi.